Büyük habere hazır olun. Adnan Yaman'ın başka bir oğlu olduğunu bilen üçüncü bir kişi daha var Çukurova'da. Ancak Behice'den bahsetmiyoruz. Züleyha'nın Demir'le yüzleşmesi hiçbir sonuç getirmedi. Demir'in kayıp kardeşinin kim olduğu sorusu artık ikisinin de zihnini zehirleyecek. Çünkü intikam için Demir'in peşinde olduğunun farkındalar. Fikret ise üzerinde hiçbir şüphe oluşturmamak için fırsat kollayacak ve ilk fırsatta bu kişiyi bulmak için Demir'e yardım etmeyi önerecek. Demir Sevda'ya Adnan Yaman'ın başka bir ilişkisi daha olduğunu söyleyince Sevda tepkisiz kalacak. Bu sırrı bilen üçüncü kişi Sevda. Ne var ki o da Fikret'in o çocuk olduğunun farkında değil. Sevda bu olaylar konusunda daha çok büyük sırlar biliyor. Bu sırlardan bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Ümit Demir konusunda çok hızlı gittiğinin farkında ama kendisine engel olamıyor. Gizli buluşmaları bir süre daha devam edecek. Züleyha, Adnan Yaman'ın gizli oğluyla uğraşırken Demir Ümit'le buluşmaya devam edecek. Siz Ümit'in ve Fikret'in planları hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağı yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.